Sevgili seyirciler, Van Büyükşehir Belediyesi'nin Şubat ayı kültür sanat etkinlikleri devam ediyor. Belediye tarafından düzenlenen ve gazeteci yazar Mustafa Armağan'ın katıldığı söyleşi gençlerden yoğun ilgi gördü. Bir başka deyimle Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Emin Bilmez'in gençlere karşı yoğun ilgisi devam ediyor.
Diye bir kültür, bir dil kalmadı.
Van Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen ve gazeteci yazar Mustafa Armağan'ın katıldığı söyleşi gençlerden yoğun ilgi gördü.
Yaşamak bu millete yakışmıyor. Ölçümüne baktığımızda
Büyükşehir Belediyesi'nin Şubat ayı kültür sanat etkinlikleri devam ediyor.
dağlardan çobanları buldular. Onlar
Takvim kapsamında gazeteci yazar Mustafa Armağan tarafından gençlerle söyleşi düzenlendi. Edremit ilçesi İpekyolu Caddesi Evliya Çelebi Uygulama Okulu'nda düzenlenen söyleşi Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, Genel Sekreter Mehmet Fatih Çelikel, İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Tevke, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Nuri Bekiroğlu, TÜGVA Van İl Temsilcisi Mehmet İsa Deniz, şube müdürleri ve çok sayıda öğrenci katıldı.
Hem yakın tarihimizi hem İslam tarihini çok yakından bilmemiz lazım. Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Killigil tencere teneke fabrikası ruhsatıyla silah fabrikası yapıyor. Silah fabrikası havaya uçuruluyor. Kendisi şehit ediliyor ve zamanında 1949'da Diyanet cenaze bütünlüğü olmadığı için cenaze namazı kılınamaz diyor. Böyle acı dolu yaşanmışlıklarımız var. Bunlardan ibret almamız lazım. Geçmişimize de sahip çıkacağız. Geleceğimize de sahip çıkacağız. İşte bunun için kapı kapı dolaşıp gençlere bunu anlatmaya çalışan hocamıza Allah sağlıklı uzun ömür versin.
Selamlama konuşmalarının ardından konuşan gazeteci yazar Mustafa Armağan, Sultan Abdülhamit ve Ermeni sorunu üzerinde söyleşi gerçekleştirdi. Soru ve cevap şeklinde devam eden söyleşi Vali Mehmet Emin Bilmez tarafından yapılan hediye takdimi ve çekilen hatıra fotoğrafı ile sona erdi.